Eğitim Fabrikası'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size yüklediğimiz videoda başlık kısmının üstüne hashtag nasıl eklenir bundan bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Öncelikle arkadaşlar bir YouTube Studio'ya giriş yapalım. YouTube Studio'ya girdikten sonra videolar kısmına tıklıyoruz. Videolar kısmından sonra hangi videomuza hashtag ekleyeceksek ona tıklayalım. Benim şu an zaten hepsinde yüklü. Ben göstermek için şu videomu seçeyim. Hiç uğraş gerektirmiyor. Bunu öncelikle söyleyeyim. Bunu video yüklü olmadan da yapabilirsiniz. Yani video yüklenirken açıklama kısmında sadece şunu yapıyorsunuz. Tabii konunuz neyle alakalıysa onunla ilgili bir hashtag açıyorsunuz. Hashtag açıp konunuzla alakalı üç tane şeyi etiketleyebiliyorsunuz. Ben burada YouTuber'lar ne kadar kazanır, Social Blade, YouTube analizi olarak üç tane şey etiketlemişim. Şimdi bu videomu da bir açayım. E, hashtag kısmı nerede gözüküyor onu göstermiş olayım sizlere. Evet arkadaşlar, videomda göreceğiniz üzere e, başlığımın üstüne üç tane hashtag ekledik. YouTuber'lar ne kadar kazanır, Social Blade ve YouTube analizi olarak. Bu kadar. Başlığın üstüne hashtag bu şekilde ekleniyor. Aşağı kaydırayım. Bu daha fazla gösteri tıklayınca da burada da ekstradan görebiliyorsunuz. Anlatacaklarım bugünlük bu kadar arkadaşlar. YouTube hakkında merak ettiğiniz ya da farklı konular hakkında merak ettiğiniz soruları aşağıda yorumlar kısmına yazarak sorabilirsiniz. Hemen dönüş sağlıyorum. Videoyu yararlı bulduysanız, beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.